Lan sus lan.
Girmemişlerdir daha lan. Kaç kişi girecek?
Lan sus, ifşalandık.
Hı.
Kanka baksana lan, açık mı?
Ayarlayayım bari. Bekle açık mı bak. Kanka yayın linkini duyurulardan at. Gelen sohbeti spamla biraz.
Lan sus lan. Ne yapayım?
Ya, şeye duyurulara at.
Atıyorum.
At.
Yayındayız. Ananı sikim ya. Bak hep birini etiketliyor şu. Everion atamıyorum.
Yone.
Everion'e. Şöyle. Vay amına. Neyse orayı lazım. <clears throat> Kardeşim benim. Sil şunu.
Uy, oğlum çok güzel olmuş lan fotoğrafı.
Ney? Atatürk.
Harbi güzel olmuş.
Teşekkür ederim abi.
Aynen açılmış kankam.
Tamam git şunu yetkili olduğun sunucularda arkadaşına, dostuna, mostuna alayına at.
Aynen atayım.
Abim yayın açtı Instagram'da.
Heh, şimdi. Eş, dost, kardeş hepsini atacağım.
Tofaşıyla geziyor be.
Atayım.
Abim.
Birkaç kişi attım moruk.
Eştir, dosttur, alayıdır bekliyoruz. <clears throat>
Evet fark et.
Bekle hele 2 dakika. Benim şu mouse hep gidiyor ya.
Bekle hele mi? Hadi gel.
Ananın amı. Ananın amı.
Kola içeceksin mi?
Da bekle.
Hı? Kola içeceğim mi diyorum da bekle diyorum. Benim bardağımdan iç. Oğlum ben niye sekmiyorum?
Ne bileyim amına.
Aa, hile açık kaldı.
Kapat kanka.
Allah çarpsın. Yok kanka. Şeye bak, havaya bir şeye basıyorum sekmiyorum ama. Yukarı doğru çıkmaya çalışıyorum olmuyor.
Oğlum bu ne amına koyayım.
Heh, tamam yaptım. Şu partikülleri kapat ya, çok tartıştırıyor.
Ya ananın amı bak, kendim tıklıyorum mouse'a şu anda.
200'den 150'ye düştü. Ayıp oldu şu an.
Ne oldu?
200'den FPS 150'ye düştü az önce. Partiküller açık.
Siktir git. Amına koyarım mouse'unun da. Nerede lan benim diğer mouse'um? <clears throat> 5 liralık mouse'un piyasaya giriş şekli gibi gir oğlum. Vallahi bu arada diğer mouse kullanacağım. Ya 300S ayar yok, bir şey yok. Mal gibi oluyor kullanınca.
Niye ki? Cüssüz kötü mü oğlum ya? Millet onun için götünü veriyor.
Ya amına koyayım güzel de ben kullanamıyorum ki.
He, ayar yok.
He.
Ve 300'e de kargoya yollayabilirsin bana.
Can kardeşler demiş ki Aziz Kral SA. Ya o senin krallığı. Parti gel bakalım vodka.
Harbi kim yazıyor lan? At.
Hay amına.
Birisi yazsa Timur. Aziz Timur diyor.
Timur.
Ah lan.
Timur kim amına?
Orospu.
Timur.
Temur lan. Temur. Hayırlarım ne orospu?
Niye lan Timur kim?
Timur kim? He Timur ha. Konuşma anan.
Timur şey olan değil mi? Oyunda başka bir Timur mu var ondan mı bahsediyorsunuz yoksa herkesin bildiği Timur mu?
Yok ya. Billur geçiyor seninle. Sen şu söyleme chestlere bakayım. Oğlum set var söylemiyorsun he yarrakım.
Of. Kameraya bakma.
Geldim.
Bakayım. Heh, şu yayının sesini kısayım, telefondan önümü açayım da.
Adam geliyor galiba. Yok tam da.
Aa oğlum ekranı vermemişiz yarrak.
<laughs> Oltan var mı?
Aa bu niye böyle oluyor lan? Lan bir sus, siktirme oltanı bekle.
Koydum altına S.
Kılıcın güzel mi kötü mü? Sonra ben senin yine de bir elmas kılıç atayım.
Kanka. Bir dakika amına koyayım. Ekran şey.
Para mı?
Oğlum bir dakika tam veremedim gibi ya. Lan bu niye böyle oldu? Düzelmiş olması gerekiyor inşallah.
Bekle şu eli atalım sonra düzeltirsin.
Yok kanka düzelmiyor. Yo düzeliyormuş ki. Yalancı piç.
Bunlar bizi keser
Yok yok hiçbir şey olmaz oğlum.
buradan ya.
Adamlara rush'la gireceğim. Çabuk.
Orospu.
Aa hayır bir şey yapmamız gerekiyor. Bir dakika yayını durdurma var mı?
Az önceki sesi inşallah yayına gitmemiştir.
Var değil mi? Tekrar bağlanamayacaksınız diyor.
Kanka yayın durdurma bak.
Kanka.